Bakın yine söylüyorum. Siz burada şey yapıyorsunuz, doğrudur. Burayı siz yönetiyorsunuz. Ama e, affedersiniz ama babanızın çiftliği gibi yönetemezsiniz burayı. Burayı, burayı, burayı kanunlarla, kurallarla yöneteceksiniz. Burada kimse size emir talimat veremez. Ama ne zaman ki kanun ve kurallara aykırı olarak yönetmeye, yönetme eğilimine girerseniz bunun yasal yaptırımları da vardır. Kimse babasının yeri gibi bir meclisi yönetemez. Buradaki usulen bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Getirin kelepçeyi. Ne diyorsun abi ya?
Estağfurullah o hayır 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 hayır.
Ne diyorsunuz ya?
Bu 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 demagojiye bu demagojiye Sayın Başkanım, bu demagojiye girmenizi istemem, bu demagoji yapmanızı istemem.
Bir ben kalmıştım ya İstanbul'da. Yok yok, bir ben kalmıştım Orkun abi.
Hani hak, hukuk, adalet söylemleriniz var ya.
Olur mu öyle şey? Ben hazırım.
Başkanım konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Bakın şimdi.
Hak, bir saniye müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Ya nasıl müsaade eder misin? Hayır hayır.
Toparlayıcı bir cümle kuruyorum başkanım, müsaade edin.
Hayır bir saniye. Bakın şimdi.
Hak, hukuk, adalet beni tehdit ediyorum.
Bakın şimdi. Arkadaşlar.
Asla, lütfen, lütfen öyle bir şey yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz de bana
Bir konuşayım da bir konuş. Bir bırak da müsaade et de bir konuşayım başkanım da.
müsaade eder misiniz? Ülkü Hanım. Ülkü Hanım. Müsaade eder misiniz? Bakın her seferinde bana meclisi nasıl yöneteceğimi öğretmeyin.
Ben size öğretmiyorum Sayın Başkanım.
Size söylüyorum. Faruk Bey'e de söylüyorum, Ülkü Hanım'a da söylüyorum. Ama siz beni tutuklanmakla tehdit edemezsiniz. Olmaz böyle bir şey.